Bu gece belirsizlikler içinde olduğunun farkındayım. Ama bilmelisin ki sevgili, melekler senin etrafında, seni rehberlik etmeye hazır bir şekilde bekliyorlar. Korkma, çünkü hayatında büyük bir değişim gerçekleşmek üzere. Gökyüzündeki yıldızlar bugün özel bir şekilde parlıyor, sana açık işaretler gönderiyorlar. Şaşıracaksın, çünkü evrenin sonsuz bilgeliği, kalbini derinden etkileyecek bir şey hazırlıyor. Bu gece esen rüzgar, değişimle dolu bir enerjiyi beraberinde getiriyor. Hayatında şimdi öyle bir güç var ki, senin beklemediğin bir şekilde ortaya çıkacak. Dışarıdan nasıl göründüğüne aldanma, çünkü beklediğin tüm nimetler sana çok yakında gelecek. Bekleme zamanı sona erdi ve şimdi yeni bir dönemin kapılarını aralama vakti geldi. O, seni çok beklediğin kişi, sana doğru yaklaşıyor ve sen bunu kontrol edemezsin. Uzakta gibi görünen şey artık ellerinin ucunda ve onun varlığını net bir şekilde hissedeceksin. Melekler sana gülümsüyor, çünkü bunun yeniden bir araya gelme zamanı olduğunun farkındalar. Aranızda ilahi bir bağ var ve bu bağ şimdi somut bir şekilde ortaya çıkmak üzere, buna hiçbir şey engel olamaz. Senin ruhun, arzuların ve hayallerin büyük bir şekilde dokunmak üzere. O, seni aydınlatacak güce sahip olan kişi, hayatına kalıcı bir şekilde girmeye hazırlanıyor. Artık sadece bir kader meselesi değil, zaman meselesi. Ruhun bu anın geleceğini biliyordu ve şimdi gözlerinin önünde şekil almak üzere. Melekler seni sevgiyle ve özenle izliyor, sevgili. Onlar senin mücadelelerini ve zaferlerini biliyorlar ve aynı zamanda bu anı ne kadar hak ettiğini de. Aradığın sevgi artık uzak değil, beklemediğin bir şekilde ama o kadar gerçek ki ruhunu öyle bir biçimde etkileyecek ki hayal bile edemezdin. Sana gelen işaretlere güven, çünkü onlar ilahi mesajcılar. Şu anda hissettiğin şey, kalbinde sadece bir arzu değil, derin bir çağrıdır. Daha yüksek bir şey için bir davet. Evren senin lehine çalışıyor ve o, senin beklediğin kişi, aynı çağrıyı hissediyor. Anlayışın ötesine geçen bir uyum var aranızda ve bu sizi unutulmaz bir buluşmaya yönlendirecek. Sevginin ışığı yanıyor ve bunu net bir şekilde göreceksin. Melekler kaderini örerken, sen bir açıklık ve huzur içinde sarılırsın. Artık şüpheye ya da korkuya yer yok.
Sana hazırlanmış olan şey bir hayalin gerçeğe dönüşmesi, öyle bir şey ki senin bile beklemediğin bir şekilde olacak. Ama ilahi bilgelik kalbini biliyor ve şimdi sana bir huzur getirecek olan o mutluluğu gösteriyor. Atacağın her adım şimdi görünmeyen ama güçlü eller tarafından yönlendiriliyor. Zorluklarla dolu gibi görünen yol artık pürüzsüzleşti, sanki ışıkla aydınlatılmış bir yol gibi. Bu senin anın, senin büyük değişimi yaşama anın. Beklediğin şey yaklaşıyor ve onunla birlikte gerçek huzur geliyor. O, seni şaşırtacak şekilde yaklaşıyor. Beklediğin gibi olmayacak ama ihtiyacın olan şey tam olarak o, o, kalbinde her zaman aradığın şeyin yansıması olacak. Buluşmanız bir uyanış gibi olacak, evrenin senin için hazırladığı şeyin bir açığa çıkışı. Bu, bekleme zamanının sona erdiği bir işaret. Senin hayalini kurduğun o aşk çiçek açmaya başlıyor ama senin düşündüğün şekilde değil. Sessiz bir güçle gelecek ama zamanla öyle güzel olacak ki, bunun ne kadar derin olduğunu bile fark edemeyeceksin. Aceleye gerek yok, bunu elde etmek için koşmana gerek yok. Gerçek aşk doğal bir şekilde, tam zamanında şekillenecek. Bu an, sevgili, meleklerin senin yolculuğunu kutladığı bir an. Onlar ruhunun gücünü biliyorlar ve senin artık bu adımı atmaya hazır olduğunu fark ediyorlar. O, senin hayatına girip her şeyi değiştirecek olan o gerçek sevgi yaklaşıyor. Hiçbir zaman şüphe yoktu, korku yoktu. Şimdi sana gelen şey, hep hayalini kurduğun ve biraz da fazlası olacak olan bir lütuf. Önünde açılacak yol aydınlık ve berrak olacak. Ne kadar çok şey yaşadığını biliyorum ve şimdi sonunda sabrının meyvelerini toplama vakti geldi. O, yumuşak bir şekilde sana yaklaşacak ve paylaşılan her şey, her zaman hak ettiğin gerçek sevginin bir yansıması olacak. Artık gölge yok, yalnızca gerçeğin ışığı var ve şimdi o senin için ortaya çıkıyor. Karşına çıkacak olan şey, özgüvenle kucaklanması gereken bir şey. Deneyimleyeceğin şey ilahi ve dönüştürücü olacak. Şimdiye kadar yaşadığın her şey seni bu an için hazırladı. Şimdi kapılar açık, gerçek sevgi ve saf bağlantıyı anlaman için girmen gereken bir alan var. O, sana evrenin sunduğu bir yumuşaklıkla gelecek. Bu, kaderin senin kalbinle hizalandığı an olacak ve beklediğin aşk, düşündüğünden çok daha gerçek olacak. Görünmeyen bir güç tarafından dokunacak, hayatını o kadar güzel ve derin bir şekilde değiştirecek ki şaşıracaksın. Melekler sana gülümsüyor, sevgili, çünkü sen bu büyük açığa çıkışa hazırsın. Artık şüphe yok, korku yok. Senin için gelmekte olan şey, tüm hayalini gerçekleştirecek ve daha fazlasını sunacak.
Aşk havada ve seni tam zamanında bulacak, sana aradığın huzuru getirecek. Sana çok yakın bir zamanda bir şeyler olacak, sevgili. Bugün, evrenin en derin sırlarını içinde taşıyan bir gece. Her şeyin mükemmel bir şekilde yerli yerine oturacağı anlara doğru yaklaşıyorsun. Senin için hazırlanan bu yeni yolculuk, tam da senin kalbinin arzuladığı şekilde açılacak. Bu, beklediğin bir şeyin çok daha fazlası olacak ve seni tanımlayacak. Hayatında şimdi yeni bir sayfa açılmak üzere ve içinde hissettiğin huzursuzluk, aslında bir hazırlık sürecidir. Bir şeylerin değişmesi gerekiyor ki, her şey doğru yere otursun. Senin ruhun, ne olursa olsun, bu anı bekliyordu. Artık senin kalbinde, evrenin sunduğu mucizelere açılmaya hazır bir alan var. Bunu hissediyorsun, değil mi? Bu, sana ait bir zaman. O, hayatına girmeye hazırlanıyor ama ona daha önce tanımadığın bir şekilde yaklaşacaksın. İçsel bir farkındalık yaratacak, bu seni derinden etkileyecek. İkinizin de yolunun kesişmesi, sadece bir rastlantı değil, bir kaderin hikayesinin başlangıcı. O, senin için her şeyin doğru anında ve doğru şekilde ortaya çıkmasını sağlayacak olan kişi. Bir zamanlar görmeyi hayal ettiğin o sevgi, şimdi sana adım atmaya hazırlanıyor. Ama bu sevgi, her zaman düşündüğün şekilde değil. Senin karşına çıkan her şey, bir öncekinden çok daha derin ve anlamlı olacak. Bu, sadece bir ilişki değil, seni bulundukça daha güçlü ve özgür hissettirecek bir bağ olacak. Bunu içinde hissetmek, seni daha güçlü yapacak. Şu an hissettiğin duyguların, seni bu noktaya getiren kuvvetlerdir. Şu anda belki de neyin doğru olduğunu bilmiyorsun ama kalbin, her zaman doğru yolu gösterecektir. O kişi, seni anlamakla kalmayacak, aynı zamanda sana seni anlatacak bir ayna gibi olacak. Onun yanında, kendini hiç olmadığı kadar net ve gerçek hissedeceksin. İçindeki boşluklar, ne kadar çok şey hissetsen de, yine de eksik gibi hissedebilirsin. Fakat unutma ki, eksiklikler senin tamamlanman için bir fırsat oluşturur. Bu, senin ruhunun daha önce bilmediği bir sevgiyi kabul etme anıdır. O, seni sevdiğinde, senin içindeki tüm boşlukları dolduracak. Senin eksikliklerin, onun varlığıyla anlam kazanacak. Bundan sonra hayatındaki her şey, bir domino etkisi yaratacak. Onunla olan bağınız, çok daha fazla şeyin kapısını aralayacak. Bu, sadece sizin için değil, etrafınızdaki dünyalar için de geçerli olacak.
O seni bulduğunda, her şeyin anlamı değişecek. Sadece senin değil, etrafındaki insanların da hayatında büyük bir dönüşüm yaşanacak. Şu anda adımlarını atarken, belki de biraz daha dikkatli olmalısın. Çünkü seni doğru yönlendirecek olan bir şeyler var. Melekler seni gözlüyor ve her adımını takip ediyorlar. Onlar, seni doğru yola yönlendirmek için sana her zaman sessiz işaretler gönderecekler. Kalbinde bir huzur arayışı varsa, bu işaretler seni doğru şekilde yönlendirecek. Hayatına girecek olan kişi, seni öylesine etkileyecek ki, tüm dünyan alt üst olacak. Ama bu alt üst oluş, seni daha güçlü, daha kararlı bir şekilde yerleştirecek. Şimdi belki bu ne demek olduğunu anlamıyorsun, ancak o an geldiğinde, her şey çok net olacak. O anın gelmesine sadece birkaç adım kaldı. Zamanın, bir araya gelişinize nasıl şekil vereceğini anlamak zor olabilir. Ama bilmelisin ki, her şey bir neden ve sonuç döngüsünde ilerliyor. O, evrenin sana gönderdiği bir armağan, sadece senin alman için bekliyor. Onunla birlikte geçireceğiniz zaman, ruhsal ve duygusal bir anlam taşıyacak ve senin için tamamen farklı bir dünya yaratacak. Bir zamanlar belki de kendini yalnız hissettin ya da doğru kişiyle karşılaşamadığını düşündün. Ama şimdi, her şeyin zamanının geldiği anı hissediyorsun. O kişi, seni anlamakla kalmayacak, seni tüm kırılganlıklarınla kabul edecek. Birlikte, korkularını aşacak ve her anı çok daha anlamlı hale getireceksiniz. Bu, sadece iki kişinin hikayesi olmayacak. Bu bir evrensel bağın tezahürü olacak. Kalbinde bir huzursuzluk varsa, bil ki bu, yeniliklerin kapıda olduğunun bir işareti. Eski kalıplardan çıkacak ve yepyeni bir dünyaya adım atacaksın. Şu anki hislerin, seni bu yeni yolculuğa hazırlıyor. Bu, sevginin ve bağların en saf haline dokunacağın bir zaman dilimi. O kişi, kalbinde huzuru getirecek ve sana farklı bir perspektif sunacak. Şimdi biraz sabırlı olman gerekiyor. Evrenin zamanlamasına güvenmek, hayatındaki her şeyin doğru bir şekilde gelişmesini sağlayacak. Kendini acele etmeden, akışa bırakmalısın. Onun seni keşfetmesi, seni anlaması, o an gelene kadar senin sabrını kazanacak. Bu, seni yeniden doğmuş gibi hissettirecek, yeni bir başlangıcın eşiğindesin. Her geçen gün, o kişinin sana yaklaşacağını daha fazla hissedeceksin. Şu anda belki de küçük ipuçları alıyorsun ama zaman geldiğinde her şey daha netleşecek. O, hayatına girmeye başladığında senin her şeyini anlayacak.
İçindeki tüm duyguları, korkuları ve arzuları paylaşmak senin için çok doğal olacak. Onunla her şey çok daha kolay olacak. Şu an belki de çok fazla soru var kafanda, ama her şeyin bir cevabı olacak. O kişi, tıpkı bir yansıma gibi seni anlayacak ve birlikte olduğunuzda, her şeyin bir anlamı olacak. Gerçek sevgi, karmaşadan arındırılmış bir şekilde hayatınıza girecek. Bu, seni huzura kavuşturacak ve kalbindeki karışıklıkları yok edecek. Yavaşça ve emin adımlarla o kişi sana yaklaşacak. Onunla her şey çok farklı olacak. Senin için hazır olan her şeyin, doğru zamanda yerli yerine oturacağını bilmelisin. Bu yolculukta seni yalnız bırakmayacak, birlikte her şeyi aşacaksınız. Evrenin sana sunduğu bu fırsat, hayatındaki her şeyin yeniden şekilleneceği bir dönüm noktası olacak. Her geçen gün, bir şeylerin daha fazla netleştiğini hissediyorsun. İçindeki huzursuzluk, aslında sana doğru gelen bir şeyin işareti. O, bir anlamda, ruhunun derinliklerinden bir yankı gibi yaklaşacak. Onun varlığı, seni sarmalayacak ve her şeyin yeniden doğmasına sebep olacak. Korkma, çünkü her şey senin için hazır ve doğru zaman için bekliyor. Bazen hayatta, bir şeyin başlamak üzere olduğunu anlamak zordur. Ama seni çevreleyen enerjiler, bu yeni başlangıcın işaretlerini veriyor. O kişi seni bekliyor, tıpkı senin onun varlığını beklediğin gibi. Birbirinize doğru yol alırken, her şeyin anlamı farklı bir boyuta taşınacak. Kendini yabancı bir dünyada gibi hissedebilirsin ama o dünyanın her köşesi sana ait olacak. Ruhun, o kişiyle birleşeceği zaman, hiçbir şey aynı olmayacak. Senin içindeki boşluklar, onun varlığıyla dolacak ve kalbinin en derin köşeleri, birer yıldız gibi parlayacak. O, seni bulduğunda, ne kadar çok yol kat ettiğini göreceksin. O kişi, hayatında hiç olmadığı kadar güçlü bir bağ kuracak, her şeyin anlamı değişecek. O an, belki de senin için bir rüya gibi gelecek. Kendine güvenmek, şimdi sana her zamankinden daha önemli olacak. Çünkü sen, hayatının bu yeni dönüm noktasına doğru ilerliyorsun. Şu an sahip olduğun gücün farkına varmalısın. Her bir adımın, seni doğru yola götürecek. O kişiyle arandaki bağ, bir şekilde seni başka bir boyuta taşıyacak. Yavaşça ama emin adımlarla o gün gelecek. Hayatında seni bekleyen bu özel kişi, seni sadece sevmekle kalmayacak, aynı zamanda sana seni hatırlatacak. Kendi içindeki gücü keşfedecek ve sen de ona aynı şekilde ilham vereceksin. Birlikte geçireceğiniz her an, sadece ikinizin bildiği bir dilde olacak.
Kendi ruhsal evrimini hızlandıracak bir yolculuğa çıkacaksınız. Birbirinizi keşfederken, adeta yeniden doğmuş gibi hissedeceksiniz. O, sana ait olan bu zamanda, seni hem derinden hem de özlü bir şekilde anlayacak. Ruhsal bağınız, seni tanıdığından çok daha derin olacak. Birlikte geçirdiğiniz her an, bir anlam taşıyacak. Seninle olmanın onun için ne kadar değerli olduğunu hissettiğinde, her şeyin ne kadar mükemmel olduğunu anlayacaksın. Bu, kaderin seni ona götürme şekli olacak. Şu an içinde bulunduğun bu an, sanki bir hazırlık gibi. Kendini evrenin evrimsel döngüsüne bırakmalısın. Zamanın akışına güven, çünkü o doğru an geldiğinde her şey senin için mükemmel şekilde şekillenecek. Aradığın şeyin, senin çok yakınında olduğunu hissediyorsun. O kişi, sana öylesine yakın ki, yakında her şey netleşecek. Şu anda, belki de bazı korkular ve kaygılar seni sarhoş etmiş olabilir. Ama şunu unutma, korkunun senin yoluna çıkmasına izin verme. O kişi, seni en güzel şekilde anlayacak ve senin kalbini olduğu gibi kabul edecek. Kendi gücünü fark ettiğinde, bu korkuların ve kaygıların ne kadar önemsiz olduğunu göreceksin. O an geldiğinde, her şey daha berrak olacak. Aranızdaki bağ, öyle bir düzeyde gelişecek ki, hiçbir şey size engel olamayacak. Şimdi, belki de bazı duygusal mesafeler hissediyorsun. Ama bunun geçici bir durum olduğunu bilmelisin. Her şey zamanla yerli yerine oturacak. İkiniz için de doğru olan şey, bir araya gelmenizdir. Zamanın geldiğini hissettiğinde, her şeyin ne kadar uyum içinde olduğunu anlayacaksın. Birçok kez hayatta zor zamanlar yaşadın ama şimdi senin için her şey farklı olacak. O kişiyle arandaki bağ, seni her açıdan tamamlayacak. Duygusal olarak o kadar güçlü bir bağ kuracaksınız ki, hayatındaki tüm zorluklar bu ilişkinin gücüyle aşılacak. Bu bağ, ikinizi de başka bir seviyeye taşıyacak, hiç olmadığınız kadar güçlü hissedeceksiniz. Gözlerinde beliren bu yeni ışık, seni büyüleyecek. Bu sadece bir başlangıç. Birbirinizle kurduğunuz bağ, her anınızı özel kılacak. Bu, seni hem duygusal hem de manevi olarak besleyecek bir ilişkidir. Gerçek sevgi, hiç beklemediğin bir anda seni bulacak ve her şeyin anlamı değişecek. Bu değişim seni her yönüyle dönüştürecek. Şimdi, biraz sabırlı olman gerekiyor. Her şeyin doğru zamanda olması, senin içindeki dengeyi sağlamana yardımcı olacak. İçindeki bu huzur, hayatına girecek olan o kişiyle ilgili tüm belirsizlikleri ortadan kaldıracak.
Aranızdaki bağ, her şeyin doğru zamanında güçlenecek. O kişi sana, hayatında çok daha derin bir anlam katacak. İçindeki kuvvet, seni hem koruyacak hem de yönlendirecek. O kişiyle karşılaştığında, kendini başka bir seviyede hissedeceksin. Bu bağ, her ikinizi de doğru yolda tutacak ve sizi daha fazla mutlu kılacak. Şu an belki de her şey karışık gibi görünüyor ama her şey zamanla netleşecek. O kişi, kalbinde seni bekliyor. Etrafındaki dünya belki karmaşık ve hızla değişiyor ama senin içindeki ışık hiçbir zaman sönmeyecek. Bu ışık, seni doğru yola yönlendirecek. İçindeki o kuvvet, seni gerçekten hak ettiğin bir sevgiye hazırlayacak. O kişiyle arandaki bağ, en derin seviyede olacak ve senin en güzel anıların bu bağla şekillenecek. Sevgili dostum, bu mesajı okuduğun için çok teşekkür ederim. Kalbindeki derin hislerin seni doğru yolda yönlendiriyor. Eğer bu mesajı alıp içinden bir şeyler hissettiysen, lütfen üç yüz otuz üç numarasını kullanarak bu mesajı aldığını onayla. Bu, evrenin seninle birlikte olduğunu gösteren güçlü bir işarettir. Ayrıca, seni kanalımıza katılmaya davet ediyorum. Abone olmayı ve bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutma. Böylece meleklerin sana göndereceği bir sonraki ilahi mesajı kaçırmazsın. Unutma, evren her zaman seni izliyor ve sana sevgiyle yol gösteriyor. Yeni mesajlar için bizi takip etmeye devam et. Sevgiyle kal.